Biliyorum vedalar zordur, veda konuşmaları zordur. Konuşan için de, vedalaşan için de, herkes için de zordur. Ee, bu da bizim için zor bir konuşma olacak ama e, sizlerle çalıştığımız süre içerisinde çok güzel günler de yaşadık. E, hepimizin unutamayacağı e, günlerdi. Bunlar sonuç olarak Cumhuriyet Halk Partisi bünyesi içerisinde, Atatürk'ün kurduğu parti bünyesi içerisinde onurlu, hepimizin çoluk çocuğumuza anlatacağımız, torunlarımızın gururla başkalarına anlatacağı bir çalışma ortamıydı bu. Ben e, şahsım adına hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi güzel günler yaşadık ama zaman zaman istemeyerek de olsa kırdığım olmuştur muhakkak. Şahsım adına onlardan özür diliyorum. Haklarını helal etmesini diliyorum. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yine tabii e, görüşeceğiz, konuşacağız her zaman için. Ben e, Cumhuriyet Halk Partili e, olarak, bir nefer olarak, e, sizler de dostum olarak her zaman için başvurabileceğiniz, benim de sizden yardım isteyeceğimiz bir ortamda olacaktır diye düşünüyorum. Her zaman için kapım açıktır, bekliyorum. Hepinize bu e, vesileyle çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, uzun süredir beraber çalışıyoruz. Bazıları benim ilk genel başkanlığımdan itibaren, bazıları daha sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi ailesine dahil oldular, bazıları emekli oldular. E, dolayısıyla o süreç içerisinde zaman zaman e, sizlerin ağır yükleri oldu. E, sekiz saat değil on sekiz saat, bazı arkadaşlarımız yirmi dört saat çalıştı. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak e, birlikte çalışmaktan ben her zaman onur ve gurur duydum. Biz güçlü bir aileyiz, iyi bir aileyiz. Beraber çalıştık, kader birliği yaptık, mücadele ettik. Artılarımız oldu, eksilerimiz oldu. Hayat doğru bir çizgi değil. Hayatın içinde inişler var, çıkışlar var. Ama önemli olan ana hedefi kaçırmamaktır. O hedef doğrultusunda hep beraber çalıştık. Ben bundan sonraki çalışmaları da aynı yüreklilikle, aynı cesaretle e, sürdürmemiz gerekiyor. Çünkü bu parti bizimle var olmadı, bizimle beraber de yok olmayacak. Bizden önce de vardı, bizden sonra da var olacak. yüz yıllık bir geleneğimiz var, yüz yıllık bir partiyiz. Dünyada ender sayıda yüz yılını tamamlamış partiler var. Hele bizim ülkemize baktığınızda da C H P dışındaki bütün partilerin lider partisi olduğu görülür. Biz bir kadro partisiyiz. Dolayısıyla bizim bir idealimiz var, bizim bir hedefimiz var. O hedef çerçevesinde çalışan, çaba harcayan, yediden yetmişe mücadele eden bir geleneğimiz var, örf-, örfümüz var. Acılarımızı paylaşırız, sevinçlerimizi paylaşırız, arada bir kavga ederiz, arada bir tartışırız ama sonuçta ana hedefimiz hiç değişmez. Bu çerçevede bakmak gerekiyor bütün olaylara da.
Genel başkanlık yaptığım süre içerisinde şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Elimden geldiği kadar çalıştım. Elimden geldiği kadar. Bazen arkadaşları sürükledim. Bazen beraber çalıştık. Ee, bazen çalışmalarda aksaklıklar oldu. Bütün bunların hepsini biliyorum ama bir şekliyle hepimiz beraber çalıştık, çaba harcadık. Ee, sizler günün yirmi dört saatinde gelen telefonlara yanıtlar verdiniz. Bizler gelen e, iletilere yanıt vermeye çalıştık. Kişisel olarak bana gelenlere ayrıca yanıt vermeye çalıştım. Ama sonuçta güzel bir aileyiz ve bu ailenin devamı gerekiyor. Ailenin e, liderleri değişebilir. Bu da gayet doğaldır. Hayatın akışı içinde buna bakmamız gerekiyor. Ama sonuçta parti hepimizin parti, partisidir. Dolayısıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha büyük bir kurum tanımıyoruz biz bugünkü koşullar içerisinde. Hem Cumhuriyeti savunan, hem demokrasiyi savunan, kadın erkek eşitliğini savunan, e, e, özgürlük alanının büyümesini isteyen, yeri geldiğinde haksız yere hapse atılanları ziyaret eden, onların yanında olan, onların ailelerini ziyaret eden, onların çocuklarıyla, aileleriyle dertleri paylaşan, onları yüreklendiren bir tabloyuz biz. Ve bu tablonun adı Cumhuriyet Halk Partisi. Toplumun her kesimiyle sağlıklı, iyi diyaloglar kurmaya çalıştık. Giremediğimiz mahallelere girmeye, giremediğimiz evlere girmeye, onlarla beraber olmaya, onların dertlerini dinlemeye ve onlara yönelik çözümlerimizi onlara aktarmaya çalıştık. Bu süre içerisinde hepiniz destek verdiniz. Verdiğiniz her bir destek için hepinize yürekten teşekkür ederim. Dolayısıyla bunu hani böyle partiyi bırakıp ayrılan değil, partinin bir neferi olarak çalışmaya devam eden bir kişi olarak bu söylemlerimi öyle algılamanızı isterim. Çünkü her birimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleriyiz ve Cumhuriyet Halk Partisi için çalışacağız, iktidarı için çalışacağız, mücadele edeceğiz. Bugüne kadar hafızamızda biriktirdiğimiz ve kamuoyuyla paylaştığımız bütün projelerimizi yine bir şekliyle güncelleyerek, büyüterek ve yeni projeler ekleyerek toplumun önüne çıkaracağız. Tekrar hepinize şimdilik hoşça kalın diyorum. Umarım gelecekte hayatın başka evrelerinde yine beraber oluruz. Yine bazen bir lokantada yemek yerken sizlerle beraber oluruz. Bazen bir kafede çay içerken sizlerle beraber oluruz. Dolayısıyla hayatın güzellikleri hep olsun ve hepimizin yolu açık olsun. Hepinize tekrar yürekten teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hadi bakalım.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.